Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere ikinci el 13 Pro Max yurt dışından gelen ürünleri gösteriyorum. Bu cihazlar ikinci el olarak satılıyor. Fiyatlar yurt dışında 470 dolar, 475 dolar civarı toptan satılıyor. Bunların genel alıcısı Türkiye'den çıkıyor. Hani bunların hepsini zaten biz Türkiye'ye gönderiyoruz. Yani Türkiye'den gelen müşteriler bu ürünleri artık sıfır olarak mı satıyor, kutuyla mı satıyorlar, kendileri hallediyorlar. Bu cihazların üzerinde biz onlara şöyle cihaz bilgileri, ikinci el olduğuna dair şarjları, bir sim kilidi olup olmadığını gösterecek bilgiler hepsi ekte yazıyor. Cihazlarda herhangi bir sorun, sıkıntı, çizgi, darbe falan bir şey çıkmıyor. Görünmüyor. Hava falan geçirmiyorlar. Cihazların bataryaları zaten şurada yazıyor. Bakın. Bakın 84 yazıyor. Oradaki herhangi bir değişim parçası falan olursa en altta yazılıyor. Bunlar genelde yazılmıyor. Tabii bunları isteyen bazı müşterilerimiz için de bunların bataryalarına çip takılıp %100 olarak da gösteriliyor. Kapalı kutu halinde yaptırıp gönderenler de oluyor. Türkiye'de bu ikinci el cihazları sıfır olarak satıyorlar. Bizim sattığımız müşteriler genelde ikinci el olarak satıyorlar ama bunları sıfır niyetine satan müşteriler de var. Yok değil. Tabii bunların daha ucuz, daha pahalı, daha kalitesiz, daha kötü modelleri de var. Yok değil. Yani bizim değişim dediğimiz, toplama dediğimiz ürünler de maalesef piyasada çok var. Kapalı kutu olarak satılıyor onlar. Tabii onlar bu kadar kaliteli değil. Ekranları çok hantal oluyor. Bir de böyle ekranları kırmızımsı oluyor. Yani şuradaki ekran çıkıntısı oluyor. Bir de şu kart yuvasını çıkarıp üflediğiniz zaman hem ekrandan hem de şu hoparlör ahizeden, pardon, bir de şu alttaki hoparlör mikrofon girişinden ses alıp veriyor. Bir de böyle alttan ekranı kontrol ettiğiniz zaman da bunları zaten fark edebiliyorsunuz. Bir de ağırlık olarak da bunu fark edebiliyorsunuz. Eğer iPhone kullanımına aşinaysanız zaten o ürünün gerçek bir orijinal ürün olmadığını anlarsınız. Orijinal olmadığından kastım şu. Yani cihaz tamamen iOS yazılım güncellemeleri alıyor ama cihazın içindeki parçalar toplama. Yani bir yerden ekran alınıyor, entegre bir yerden alınıyor, ekran kartı bir yerden alınıyor, bataryalar bir yerden alınıyor. Tabii içindeki ekran, anakart, batarya hepsi ikinci kalite. Yani hatta üçüncü kalite ürünler de mevcut. Sadece birinci kalite kullanılan ürünler maalesef pahalı oluyor. Bakın bunlar 85 bataryası. Bunlara dokunulmamış.
Arasında daha yüksek bataryası olan var mı bilmiyorum. Göstereyim. 84. Göstereyim şuradan. Şurada siyah renki mi? Evet, bakın. Şurada çok az kullanılmış siyah renk bir tane 13 Pro Max'imiz var ama bataryası 95 hala. Bakın. Şöyle. Cihazları yeni aktif edip kontrol ettiğimiz için herhangi bir değişen bir parçası var mı, herhangi bir çalışmayan ya da herhangi bir hata problem var mı içerisinden kontrol ediyoruz. Orijinal ekran olup olmadığını şuradaki serilerden anlayabiliyorsunuz. Eğer bu kadar seri bir cihaz değilse zaten muhtemelen ikinci kalite bir ürün kullanıldığından dolayı böyledir. Bir de iOS 26'ya güncellemek zorunda kaldığımız için herhangi bir hata almamak için ya da herhangi bir hatası kusuru varsa bunu da fark etmek için güncelliyoruz. Ama 13 Pro Max kullanan arkadaşlarımız varsa lütfen iOS 26'ya güncellemesinler. Maalesef çok kötü. 13 Pro Max için çok kötü. Çok hantal duruyor. Bir de renksiz soluk duruyor bu cihazda. Ama 15-16 kullanan için güzel mi? Yani ben beğendim ama 13 Pro Max için önermiyorum, şahsi fikrim. Merak ettiğiniz başka bir şey olursa beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazın, yardımcı olalım. Irak Zaho bölgesinden herkese selamlar, iyi geceler.